Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yepyeni bir yeni video arkadaşlar karşınızdayım. Arkadaşlar hearts of Iron dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar bir şuradaki orduyu ben bir alayım. Bu bölümde arkadaşlar bir şey e, İngiliz anakarasına bir çıkıp İngiliz'i bir düşürelim. Ondan sonra Sovyet Savaşı'na odaklanırız. Şu biz artık şu lojistik kampanyayı falan bir araştıralım. Uçaklar güzel. Ve uçakları komple e, şuradan alıp İngiliz topraklarını oraya getirelim. Çünkü bu uçaklar sayesinde biz şey yapacağız. E, deniz üstünlüğünü kazanabiliriz. Ne var ne yok hepsini e, indirelim orada. Bunları da bir birleştirelim. yüz yirmi altı tane gemi, e, parça gemimiz var. Bunlar geliyor. E, oradan buraya. Bir dakika. Şunu altı parça yap. Şöyle altı tane oldu.
Bence şunlar bir çıksın. Sonra biz bunları arkasından göndeririz. Yok, ona uğraşmaya <laughs> gerek yok ya. Bu çıkarma atmayı hiç sevmiyorum. Çok uğraştırıyor diye. Filipinlere savaş ilan etmiş. Japon yakında Amerika'da girer. Ya Amerika gelmeden e, İngiliz'i düşürmemiz lazım. Yoksa ya onun bir de onun donanmasıyla uğraşacağız. Bu kadar petrol alıyoruz biz. Şey yapalım bir dakika. Konvoy, Naval konvoydan. İşe e, becerebilecek mi hoca çıkarma yapmayı? Becerebileceğiz de bizim <laughs> ordular oraya varamadı ki. Neyse. Manpower bitmeden şunu şöyle bir yapalım. Bir de altı tane tank göndeririz oraya, ya da altı değil de dört tane, üç tane gönderelim. Çünkü orada altyapı destekleyebiliyor bazen, bazen desteklemiyor. Öyle sıkıntılar olmadan olmasın. Gönderecek mi acaba? Yok. Ben bunları ayrı bir şey alayım. Bunlar buraya gelsin. Şundan Irak Savaşı başladı da. Irak olmadı galiba. Oldu mu? Olmuş. Orada asker bitiyordu. Güzel çıkma çıktık. Limana hem de güzel. Hemen şuraya ilerle. Çok acil hızlı bir şekilde ilerlememiz lazım. Şu anda diğer ordular gelmiş olması lazım.
Biz şu anlık şöyle bir şey kursak at, diğerleri de gelsin. Güzel. İlerle buraya da. Şu ordular buraya alsın. Buradaki ordular da buraya gelsin. Ama şurası bak boş. Şöyle ilerle bir. Al işte. Oraya gidene kadar adamlar aldı. Şuradaki birlik hızlı bir şekilde şöyle alabilecek, alabilirse altyapı destekliyor. Buradaki ordu direkt şöyle. Bak Liverpool'u alabilirsek güzel olabilir. Oradan böyle. Sen de saldır. Çok güzel. Şöyle ilerle. Şurada şunların hattı olması gözünü seveyim. Hepsi şuraya yoğunlaşsın. E çok çıkarma atmadığımdan dolayı arkadaşlar çok becerikli değilim. Zaten oyunda zaten yüz iki yüz saatim varsa çoğunu Alman olarak oynayarak geçirdim. O da genelde Sovyetlerle savaşmaktan bitiyordu orada. Hiç İngiliz anakarasına çıktığım bir kere falan çıkmıştım anca işte. Direkt Londra'ya gitsek çökmez aslında değil mi?
Şöyle kıvrak bir şey. Şöyle bir gelsinler. Şurası boş aslında. Buraya birisi gelmesi lazım. İlerle şöyle. Şöyle git. Tanklar ne durumda? Tanklar da geldi. Onlar oraya değil de. Onlar şuradan paket dedik. Şöyle yere. Sen de şuraya git. Şöyle yapsam zaten paketi düşecek çek direkt. Güzel. Burası bittikten sonra doğru şuraya yardıma gelsinler. Şu İngiliz bir düşsün artık. Tanklardan da saldıralım. Tanklar buraya saldırsın. Şuradaki uçakları buraya görevlendirelim. Londra düştü. Oradan şu uçak e, havaalanını da alalım. Çok güzel.
Ya şunları bir bitirin be artık. Keşke düşse. Artık daha direnebilecek mi acaba? Yürü şöyle bir. Yine asker getiriyor buraya. Ya bunlar şu an korap e, şey yemiyorlar mı? Devam. Gemileri bir konvoy raiding mi yaptırsak? yüz otuz yedi tane gemimiz var.
Güzel. İngiltere düştü. Bayağı bir büyük bir deniz muharebesi oldu da. Kim kazanacak? Şuraya bir uçak desteği falan versek iş yapar mı acaba? Bizim bir tane kaybımız var şu an orada galiba. Bunların işte bayağı bir kaybı var. Bayağı. Kazandık mı? Bizim bir tane onların ise bayağı üf, güzel. Direkt şuradaki gen tanklarla çıksak direkt. Asker tutuyor mudur ki? Medium tankta da artık artıya geçmişiz. Çok güzel. Şuradan lojistik ekipman da koyalım. Bizde anti tank var aslında. Bunları artı tank da yerleştirebiliriz. Yine var yapsınlar bakalım.
Çıkamayacağız galiba <laughs> karşısına. Başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, bizim şu ordudan her tarafı koruyorlar. Güzel. Bir de İngiltere'yi korusunlar adasını. Irak'ı sonra alırız biz. Şuradaki orduyu da sil. Tüm ordu buraya bir toplansın. Yani hedeflerim arasında yer, e, İngiltere'ye çıkmak vardı. İngiltere aldık. Hiç yoktan yedi bir Sovyetleri alabilirsek şöyle bir hat çizelim. Yani bu kadar az birlikle alabiliriz biz. Orası biraz tartışılır ama. Uçaklar burada kalsın. Bunların gemileri falan düşürüyorlar mı?
Bir altyapı yapalım buralara. Sıkıntı çekmeyelim sonra da. Yeteri kadar anti-tank olduğu zaman savaş başlatırız. Tabi önce bir silah falan da lazım. Şimdi arkadaşlar burada bölümü sonlandıralım. Ee, belki bu biraz beklemeye video haricinde yapabiliriz. Şimdi burada bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Belki bölümü görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.